Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Buraya kadar gelmişken lütfen hazır <laughs> gelmişken unutmadan bu like butonuna basıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar ki kanal daha da güçlensin. Yani bu aslında sizin için, ne kadar güçlenirse ben o kadar güzel videolar yapmaya çalışıyorum. Bakın ilk videolarımı izleyin. İlk yaptığım videoları, ses kalitesine bakın, görüntüye bakın. Her şey değişiyor. Her şey nasıl değişiyor? İşte sizin sayenizde değişiyor. Ne kadar like ve abone olan olursa kanalımız o kadar kuvvetleniyor. Ben de o kadar ekipman almaya çalışıyorum kanal için. Evet, sesi düzelttiğimi düşünüyorum. İlk başlardaki gibi değil. Fakat yakında görüntüyü de daha da düzeltmek planlarım var. Umarım yaparım eğer kanal belirli bir seviyeye gelirse. Bunu söyledikten sonra bugün yine sizinle çok önemli bir konuya temas etmek istiyorum evet arkadaşlar. Bu konu özellikle projelerde, TÜBİTAK projeleri olsun, Avrupa Birliği projeleri olsun veya KOSGEB olsun, Kalkınma Ajansı olabilir, İçişleri Bakanlığı'nın verdiği diğer projeler olabilir. Hangi proje olursa olsun bir konu var. Çok sorular geliyordu. Yani o kadar çok kişi sormuş ki onun için adlarını tek tek burada okumayacağım. Hocam işte biz projemizi aldık diyorlar ama projemizi aldıktan sonraki işte proje yazarken cihaza mesela 1000 TL yazdıysak cihaz şimdi 1500 TL oldu. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bu konu üzerinde gelin duralım isterseniz. Ne yapmanız gerekiyor en başta, sonra ne yapabilirsiniz? Gelin birlikte işleyelim. Evet arkadaşlar, bir TÜBİTAK projesi yazıyorsunuz diye düşünelim. Siz diğer projeleri de aynı şekilde düşünebilirsiniz. İster Avrupa Birliği projesi olsun, ister Kalkınma Ajansı projesi olsun, hiç fark etmez. Bir tane projeyi anlattığım zaman siz diğer projelere de aynısını yapabilirsiniz. Şimdi projelerde bütçe kısmını anlatmıştım. Projelerde bütçe kısmını hakemler en son inceler. Yani projenin bilimselliğin geçtikten sonra bütçeden çok kısmazlar arkadaşlar. Çok absürt bir şey yapmayacaksanız bütçeyi olabildiğince kullanın. Öyle kesmeyin. Aman şu kadar yapayım mesela 500 bin TL'lik ya da 750 bin TL'lik bir proje için aman 750 binin tamamını yazmayayım ben 500 bin yazayım da çıksın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. 750 bin tamamını da yazın. Önemli olan bilimselliği. Siz bilimsellikten kalırsanız her türlü kalırsınız. Bütçesi fazla diye projeyi bırakmazlar. En fazla bilimsellikten geçtikten sonra proje geçer. Bütçesini fazla bulurlarsa düzeltmeye gönderirler. Yani projeniz geçmiştir fakat bütçesi çok fazla bulunmuştur. Şunları şunları keserseniz projeniz Yani onaylanacaktır derler. Siz de oraları isterseniz keserseniz projeniz onaylanır. Dolayısıyla isteyin. Yani ne diyorlar? İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara. <laughs> Dolayısıyla isteyin. Ha, istediniz. Arkadaşlar da istemişler ama istemenin bir adabı var arkadaşlar. Yani isterken de abartmayın. Çünkü bazen var işte projelerde görüyorum 10 tane notebook alacağım. İşte 10 tane notebook alacaksan dizüstü bilgisayar, onu sorgularız. Yani ne işe yarayacak bu 10 tanesi der. Anlatabiliyor muyum? Fazla da abartmayacaksınız yani. Olması gereken kadar. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Olması gereken kadar dedim ama işte baştaki soruda pişman olmamanız için dikkat etmeniz gereken bir şeyler var. Şu anlatacaklarım şeyler öncesi. Yani projeyi daha göndermediniz. Göndereceksiniz yapmanız gereken bütçe kısmında. Bunu daha önce de başka videolarımda yer yer anlattım. Ama burada toparlamak istiyorum. Belki ona denk gelmemiş olabilirsiniz çünkü. Şimdi bir bütçeyi hazırlanırken biliyorsunuz cihazlar var, alacağınız cihazlar yani demirbaşlar, bir de sarf malzemesi kısım var. Sarf malzemesini zaten kullan at, kullanıp atacaksınız. Onda bir şey yok. Ama demirbaşlar yani üniversitede ya da kurumunuzda kalacak proje sonrası. Bakın projeye kadar sizindir demirbaşlar. Yani sizindir derken şöyle sizin. Mesela A üniversitesindesiniz ve TÜBİTAK projeniz çıktı. Ve birkaç tane demirbaş aldınız. Sonra birden tayininiz B üniversitesine çıktı ama proje devam ediyor. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar proje sizin olduğu için proje bitene kadar o cihazlar da sizin. B üniversitesine giderken o cihazların hepsini götürebilirsiniz sarf malzemeleriyle birlikte. Kimse bir şey diyemez. Çünkü onlar sizin hala. Fakat B üniversitesinde projenizi bitirdiniz, tamamladınız. TÜBİTAK'a da sonuç raporunu verdiniz. Sonra C üniversitesine gittiniz. Tekrar götürebilir misiniz? Hayır. Proje tamamlanan kurumda o cihazlar kalır. Çünkü artık proje tamamlandıktan sonra, bittikten sonra hangi devlet kurumundaysa o cihazlar artık onun malıdır. Bunu bir kez bilelim. Ondan sonra asıl önemli konu bütçe. Şimdi bir projede bir cihaz alacağız. A cihazı mesela, tamam mı? Ve A cihazını 100.000 TL'ye alacağız. Sorduk, proforma alıyoruz biliyorsunuz şirketlerden. Ben proforma istedim. Bugünün kuruyla işte bakın genelde dolar üzerinden biliyorsunuz onlarda. 100.000 TL hocam dediler, proforma gönderdiler. Fakat örneğin 1001 projesi gibi projelerde, tamam mı? Siz Eylül'de projeyi verirsiniz, ta Ocak'ta sonlanır.
Yani düşünsenize Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Hatta ocağın bazen sonuna da denk geliyor, uzayabiliyor. Ya 5-6 aydan bahsediyorum. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde hani doların inişli çıkışlı olduğunu düşünsenize. 6 ay sonra doların nasıl olacağını bilemezsiniz ve o cihazın 100.000 TL'de kalabileceğini düşünmeyin bence. İşte 100.000 TL derseniz cihaza 6 ay sonra projeniz çıkıyor, onaylanıyor. Firmaya gidiyorsunuz. Firma hadi bana bu projem çıktı. Bana cihazı ver diyeceksiniz. Hocam Eylül'de 100 bindi. Şu anda 150 bin TL dediği zaman ne yapacaksınız? Burada yapmanız gereken 100 bin lirasını TÜBİTAK'tan alıp 50 binini cebinizden vermeniz. Ama işte burada öngörü yapmanız lazım. Bir öngörmeniz lazım. Yani firmaya da bunu anlatmanız lazım. Diyeceksiniz ki bakın ben Eylül'de bundan sizden bunu istiyorum ama benim projem çıkarsa Ocak'ta çıkacak. Ocak'ta sizce bu cihazın fiyatı ne kadar olur? Aşağı yukarı. Hatta biraz yukarı verin. Onlar diyebilir ki hocam zamlar gelecek 120 bin olur. Tamam, o zaman 130 bin liralık proforma kesin bana. 140 bin liralık proforma kesin. Önemli değil bakın. Neden önemli değil? Çünkü siz TÜBİTAK'ta, ya para TÜBİTAK'ta. Siz o gün geldi, hiçbir şey değişmedi. Hatta dolar düştü. 130 bin TL dediğiniz cihaz 90 bin TL oldu. Ne olacak şimdi? Hiç sorun değil. Cihazı 90 bin TL'den alırsınız. Geri paran zaten TÜBİTAK'ın parasıdır. Ondadır. Ondan almayacaksınız. Diyeceksiniz. Ve 130 bin TL proforma almıştım. Fakat cihaz 90 bin TL, gerisi paranın gerisi TÜBİTAK'ındır. Olay bitti. Devletin parası yani. Devletin parası devlette kalır. Ha ama dediğim gibi siz 100 bin TL'lik bir proforma alır ve cihaz 150 bin TL ya da 110 bin TL'ye çıksın. 10 bin TL'yi cebinden vermen lazım o zaman. Çünkü neden? Çünkü o zaman şey demez işte devlet. 6 ay önce öyleymiş, şimdi böyle olmuş, üzerini tamamlayayım diyemez, demez. Öyle bir yetkisi yok oradakilerin. Dolayısıyla bunu proje yürütücüsünün öngörmesi lazım ve önemli bir şeydir arkadaşlar bu. Bunu öngörerek proformalarınızı alın. Bizim ülkemiz için özellikle çok önemli. Bir diğer konu ise bazı durumlar var. O durumlarda olay birazcık farklı. Olağanüstü durumlar diyoruz. Bakın bu olağanüstü durumlarda olağanüstü afetler de dahil buna. Mesela deprem olabilir, su baskını olabilir, olağanüstü afetler, kasırga çıkabilir. Amerika'daki kasırgaları hatırlayın yani. Laboratuvarlar yerle bir oldu, sular içinde kaldı, seller götürdü. Bunlar bilim insanının öngöremeyeceği şeyler. Yani siz depremin ne zaman olacağını bilebilir misiniz? Aldığınız cihazları diyelim. Hadi almış oldunuz. Bakın daha aldığınız cihazları deprem oldu. Hepsi de toprak altında kaldı. Proje yarım mı kalacak? Hayır.
Böyle durumlarda veya devalüasyon oldu. Dolar birden 5-10 katına çıktı. Birden 50 TL oldu dolar mesela. Şimdi sizin 100.000 TL olarak aldığınız proforma dolar 50 TL olunca kim bilir ne kadar artacak o. Ha bu durumlarda ne yapacağız? Ben bu durumlardan nasıl çıkacağız? Onu da söylemek istiyorum. Ama şeyi herhalde anladık. Proje yazarken daha öncesinden öngörüp birazcık fazla yazıp fazla çıkarsa ya da aksi çıkarsa o TÜBİTAK'ındır. Onda sıkıntı yok. Ama en azından bu sizi koruyacak. İkincisi ise öngöremediğiniz şeyler olursa ne olacak? İşte bir tanesi deprem dedik. Diğerisi de doların mesela işte artması, 50 TL'ye çıkması gibi. Böyle durumlarda zaten TÜBİTAK'ta yazıyor. Eğer olağanüstü durumlar olursa TÜBİTAK'a rapor yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte 100.000 TL'lik bir proforma almıştım. Dolar kuru o zamanlar işte 18.78'ti. Fakat öngörülmedik bir ekonomik kriz sebebiyle dolar 50 TL'ye ulaştı ve dolayısıyla maliyetler arttığı için bu cihazın fiyatı da şu kadar artmıştır. Dolayısıyla ek bütçe talep ediyorum diye TÜBİTAK'a başvurabilirsiniz. TÜBİTAK böylesi ek bütçeleri kabul eder. Çünkü neden? Sizin elinizde olan bir şey değil bu. Proje yarım mı kalsın? Onaylanan bir proje. Yani TÜBİTAK para vermiş zaten belirli bir miktar. Yani biraz daha verip o projeyi bitirme yoluna gider. Düşünsene size o kadar para vermiş, bitmek üzere ya da yarısındasın ya da yeni başlayacaksın ama eğer o parayı biraz daha para vermezse hiç bitmeyecek o. Dolayısıyla verme taraftarıdır makul bir şekilde. Ya da ikinci bir şey ise dediğim gibi olağanüstü haller. Deprem oldu. TÜBİTAK projenizden aldığınız cihazlar, sarf malzemeler hepsi yerin altında kaldı. Bunu da yazacaksınız. Yani size bir şey olmasın da zaten hani mala gelsin, cana gelmesin. Allah korusun. Ama oldu mu su basar. Olabilir yani böyle şeyler. Bu durumlarda yine TÜBİTAK'a rapor yazacaksınız. Hemen başvuruda bulunacaksınız. Diyeceksiniz şu şu tarihte olan olağanüstü ve beklenmedik olaydan ötürü TÜBİTAK'tan almış olduğumuz şu şu cihazlarımız ve sarf malzemelerimiz etkilenmiştir. Dolayısıyla onların yeniden temini için ek bütçe talep ediyorum şeklinde bir dilekçe yazacaksınız. Ve bu dilekçeye genelde TÜBİTAK olumlu karşılar. Çünkü sizin elinizde olan bir şey değil. Evet, bu durumlarda öncesinde ve olursa sonrasında nasıl hareket edeceğiniz konusunda sizi aydınlatmaya çalıştım. Konu hakkında farklı sorularınız veya yorumlarınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Oradan devam edelim. Eğer devam edemeyeceğim şeyler olursa tabii ki yeni bir video yaparım. Lütfen beğenmeye ve abone olmayı da unutmayın. Yeni bir soruda, yeni bir içerikte tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.